Herkese merhaba arkadaşlar. Burcam T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve İrem'le birlikte e, BİM'den hiç yemediğimiz ürünleri alıp test edeceğiz sizlerle birlikte. Hadi o zaman gidelim.
Evet, gidiyoruz ama biraz ama yolumuz biraz uzun.
Asrın. Evet. Yolda da çekeceğim zaten. Asrın da burada. Asrın gel. Asrın. Gel. Ne yapıyorsun? Bugün markete gidip hiç yemediğimiz ürünleri yiyeceğiz.
İyi. Ben dondurma alacağım.
Sen de mi geleceksin?
Hı hı, dondurma alacağım.
Tamam. Evet, şimdi gidiyoruz. Eren buna binecek giderken.
Arka şey Ece arkadan gitsek.
Asrın. Ne? Tam arkadan gidelim. Ama arkadan gidilmiyor ki.
Ha tamam o zaman şuradan gidelim.
Fatma da geliyormuş.
Evet, ben de daha yeni geliyorum arkadaşlar.
Hiç yemediğimiz ürünleri alıp yiyeceğiz.
Olur.
Fatma'nın <laughs> Fatma'nın popiti varmış, onu oynuyor.
Arkadaşlar ben papite de aldım.
Şimdi birazdan gideceğiz.
Çok güzel.
Fatma maske alacak.
Arkadaşlar bu benim var.
Para aldı yanına, maske de alacak. Eren.
Bu arada tüm
İrem biraz beni çeker misin? Arkadaşlar İrem birazcık da beni çekecek. Ve Fatma da geliyor zaten, gelin gidelim. Dur. Ay bekle. Fatma geliyor. Gelsin. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Kızlar da geliyor zaten. Hadi gelin.
Herkes kendi.
Arkadaşlar şimdi
Benim Arkadaşlar gidiyoruz.
Devam abi. Abi ne devam?
Of çok zor sürülüyor.
gidiyoruz bu arada.
Para.
Dur. Ben giderken çekeyim, sonra markette çekeriz. Şimdi şimdi gidiyoruz.
Ben çok zor.
Ama daha hala varamadık. Giderken de çekeceğim.
Ben en zorlanan kişiyim çünkü şey.
Kızlar gelin. Bu videoyu herkes deniyordu. Biz de denemek istedik. Arkadaşlar birazcık yaklaştık ama daha tabii ki yürüyoruz.
Bir de
Ay
Hala.
arkadaşlar güneşli hava ve bu sıcakta yürüyoruz.
düşüyordum. Evet, çok sıcak ya.
Umarım başımıza güneş geçmez.
Ee, özellikle maske beni çok terletiyor.
Halime bak.
Gelin. <laughs>
Pakize'nin kızı gibi.
Ne? Evet, çok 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 yaklaştık. Birazdan varacağız. Arkadaşlar tabelası görünüyor BİM'in. Şöyle göstereyim.
Evet, BİM'e gidiyoruz.
Geldik. Gel, biliyorlar BİM'e gittiğimizi.
Umarım
Ve geldik şu anda.
yere.
Geldik arkadaşlar. Ürünleri de çekeceğim size. Geldik, hadi. Girelim. Maskelerinizi kapatın. Evet. Kızlar gelin. Giriyoruz. Geldik.
Gel.
Hadi girin. Biraz bir tane araba alalım. Hı.
Tut elimi.
Araba alın bir tane.
Araba.
Arabaya gerek yok. Başa taşırız.
Yok, gelin araba alalım. Şimdi
Ama arkamızdaki sağlık ya İrem.
çikolata reyonundan al, e, hiç denemediğiniz var mı?
Bu ne?
Arkadaşlar bunlardan alıyoruz. Bunları hiç denemedik.
Bölüşürüz bence.
Hayır. As Asrınlar da Asrın ve Abdurrahman bunları almış.
E biraz çabuk hoca, bunlar erir.
Hiç şey yapmıyor. Hadi gelin o zaman.
Evet.
Hiç tatmadığımız ciplerden alacağız.
Bu ne? Bir dakika, parti ne?
Bu mu?
Ha bu bu.
Ha bunu ben denedim ama bunu denemedim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa onu ben de denemedim.
Ee, bundan alıyoruz artık.
Tamam bundan alalım.
Almaya çalış.
Arkadaşlar üç buçuk lira bunu aldık. Bunu hiç denemedik.
Gel. Oha İrem'le
Hadi gelin. Arkadaşlar eğer böyle midemiz falan bulanırsa diye su alıyoruz. Birkaç tane su aldık arkadaşlar. Şimdi gelin. Arkadaşlar bir de bunu aldık. Hiç denemedik. O yüzden. Arkadaşlar şimdi bunları koyuyoruz.
Ya onlar onun bizimkiler bunlar.
Ay. Pardon.
Gel. Hadi dur bir yavaşla.
Ya bence çok şey aldım. Bence çok azaldık demek. Poşet ister misiniz?
Tadını beğendiniz mi?
Güzel de erimiş. Ya cü
Arkadaşlar şimdi geldik, Kamelya'ya gidiyoruz. Orada test edeceğiz.
Eren.
Arkadaşlar şimdi BİM'den geldik. Ay maskeyi çıkaracağım önde. Önce. Bunları şimdi test edeceğiz. Kameraman da test edecek. İlk cipsten başlayalım.
Tamam, şunları bir kenara, suylarımızı yanımıza alalım.
İlk ee, yeni aldık bunu. Böyle bir cipsimiz var. Bunu test edeceğiz ilk olarak.
Aynen. Sen test et.
İlk ben mi test edeyim? İrem sen de al. Sen de al bir tane.
Tamam, sen bir test et.
Dur bakalım.
Hı.
Alamadım ama.
Çok güzel.
Aynen bayıldım.
Mısır tadı var. Patlamış mısır. Buna puanım on üzerinden on.
Hmm.
Senin?
Benim de on. Bunu bir kenara çekin.
Kameraman senin?
Ondan çıkmak var mı?
Ha, hayır.
On.
on.
Tamam, bunu kenara koyalım.
Onu masaya koyabiliriz.
O zaman sularımız da yanımızdan.
Yok, hayır, burada dursun.
Ben bir içeceğim. Ama birazcık sadece şeyini beğenmedim. Susatıyor cips. O yüzden on üzerinden dokuza düşürüyorum puanımı da. Bu neden açılmıyor? Ha, açıldı.
Ben de alayım şuradan. Ben de susadım şimdi.
Başlat.
Ver.
Arkadaşlar şimdi sıra aldığımız, şu şekilde aldığımız gofretlerde.
Aynen aynı.
Şimdi bunu açıp test edelim. Oo, Hindistan cevizli.
Aa.
Ay, bakın böyle bir görüntüsü var.
Güzelse hep alırım yani.
Ben yiyorum.
Tamam, bakalım. Niye?
Çok güzel.
Bakalım.
İrem.
Buna puanım on üzerinden on veriyorum.
Hmm.
Kesinlikle süper.
İnanmıyorum. Çok güzel.
Kameraman sen de alabilirsin.
Ben alırım.
Bunu reklamlarda gör.
Durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi bu buna puanım on üzerinden on benim.
Puan vereceğiz.
Senin
Benim on, çok tatlı olduğu için benim on üzerinden dokuz.
senin kameraman.
Benim de on.
Ama güzel yani.
Tamam.
İkinci sırada.
Ee, daha ne var? Bir de jelibonumuz kalmış. Ee, jelibonumuzu da açıp yiyelim. Bunu da hiç e, test etmemiştim. Şöyle açıp ay, açtım. <laughs> Ben şu ama ben karpuzluyu almıştım.
Şunu ben vere. Ben bu sefer deneyeceğim.
Ben de bunu aldım.
Ben de.
iki, üç.
Hmm.
Hmm.
Çok güzel ama o kadar da güzel değil.
Böyle aynen.
O yüzden benim puanım buna on üzerinden altı. Çok beğenmedim.
Benim de sekiz. Ama güzel.
Senin?
Benim o.
on. ona on vermiş. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Bütün ürünlerimizi test ettik.
En güzeli bence bu güzel.
Bu çok güzeldi.
Hı hı.
Ama tek bir sorun var. Bu sadece biraz çok satıyor.
Bu da çok güzeldi. Neyse biz de kapatalım artık videomuzu. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza da abone olmayı,
Görüşürüz.